Evet, değerli moderatörlerimize çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, benimle biraz daha sahnede kalmanızı rica edeceğim efendim. Teşekkürler. Efendim, e, öncelikle teşekkürlerimizi sunmak üzere bir plaket takdimimiz olacak. Sayın Bakanımıza plaketlerini takdim etmek üzere Turkuaz Dergi Genel Müdürü ve İcra Kurulu Üyesi Sayın Yasemin Gebeş efendim bugün bir kez daha sahneye davet ediyoruz. <laughs> Plaketi alalım. Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Çok teşekkür ederiz Yasemin Hanım. Sayın Bakanım, bu sene üçüncüsünü düzenlediğimiz enerji alanında faaliyet gösteren şirketlerin sürdürülebilirlik alanında efendim yapmış olduğu çalışmaları ödüllendirdiğimiz Enerjimiz Geleceğimiz ödüllerini vereceğiz şimdi. E, katılımcılar ve yöneticiler, efendim sizin de yüksek müsaadenizle ödüllerini sizin eliniz, elinizden alacaklar. Şimdi ödüllerini kazananları açıklayacağız efendim. İlk şirketimizi açıklıyoruz. Projeyi önce söyleyelim. Tasarruf Evimizde Gelecek Elimizde projesiyle Akfen Yenilenebilir Enerji Şirketi'ni temsilen Akfen Holding Başkan Vekili ve C E O'su Sayın Selim Akın efendim sahneye bekliyoruz. Tebrikler. Çok teşekkür ederiz. Tebrik ediyoruz. Efendim hemen ikinci şirketimizi açıklıyorum. Dijital Dönüşüm Projesi'yle e, Kazancı Holding'i temsilen Aksa Elektrik Yönetim Kurulu Başkanı Barış Erdeniz efendim sahneye bekliyoruz. Hoş geldiniz Barış Bey. Tebrikler. Çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Efendim B T C Boru Hattı Sosyal Yatırım Projesi bir diğer ödül kazanan proje. B P Türkiye Ülke Başkanı Tümkan Işıltan efendim sahneye geliyor. Hoş geldiniz. Tebrik ederiz. Sayın Işıltan tebrik ederiz efendim. Ee, ve Enerjimiz Geleceğimiz ödülünü kazanan bir diğer proje ise Enerjik Okullar Projesi. Çalık Enerji'ye ait efendim bu proje. Çalık Enerji Genel Müdürü Onur Yücekaldı efendim sahneye geliyor. Ödülünü almak üzere.
Tebrik ediyoruz efendim. Ve Enerjisa Enerji bir diğer ödülün sahibi olan şirket Sürdürülebilir Yeşil Destinasyon Modeli projesiyle efendim ödülünü alıyor. Ebru Taşçıoğlu, Sürdürülebilirlik ve Kurumsal Yetkinlikler Bölüm Başkanı sahnede efendim. Hoş geldiniz Ebru Hanım. Her Fidan Bir Umut projesi de Enerjisa Üretim'e ait. Enerjisa Üretim'den de İnsan ve Kültür Genel Müdür Yardımcısı Ayşegül Gürkale efendim sahnede bizlerle birlikte, tebrik ediyoruz. Efendim ben enerjiyi düşürmeden hemen hızlıca bir diğer projeyi açıklıyorum. Termal Enerji Depolama Sistemi projesi. Elektrik Üretim A Ş'ye ait bu proje ve Burak Sağlam efendim Elektrik Üretim A Ş İdari ve Sosyal İşler Daire Başkanı efendim ödülünü almak üzere Sayın Bakanımızın elinden bizlerle birlikte sahnedeler. Tebrik ediyoruz Sayın Sağlam'ı da. Efendim Shell'in projesiyle devam ediyoruz. Atık Yönetim Sistemleri projesiyle Shell de efendim e, ödül alan şirketlerden biri. Sayın Ahmet Erdem bizlerle birlikte olacak efendim. Shell Türkiye Ülke Başkanı Sayın Erdem ödülünü almak üzere sahnede. Evet, tebrik ediyoruz Sayın Erdem'i. Atık Yönetim Sistemleri projesi ödüle layık görüldü. Ve bir diğer projeyi açıklıyorum efendim. Karapınar Güneş Enerjisi Santrali Sürdürülebilir Finansman Sözleşmesi, Kalyon Enerji'ye ait bu proje. Ve Kalyon Enerji İcra Kurulu üyesi Doktor Murtaza Ata efendim ödülünü Sayın Bakanımızın elinden alıyorlar. Tebrik ediyoruz. Bir diğer proje ise Zorla Enerji'ye ait. Sıfır Karbon Ayak İzi Ormanları Projesi. Zorla Enerji C E O'su İbrahim Sinan Ak efendim sahnedeler. Sayın Bakanımızın elinden ödüllerini alıyorlar. Tebrik ederiz. Tebrik ediyoruz efendim. Sayın Bakanım, son projeyi açıklıyorum. Suyun Geleceği İçin projesi Biyodizel Sanayi Derneği'ne ait. Selçuk Boravalı efendim, Biyodizel Sanayi Derneği Başkanı ödülünü alacaklar. Hoş geldiniz.
Tebrik ediyoruz. Selçuk Bey lütfen sahnede kalın. Sayın Bakanım bütün ödül alanları sahneye alalım. Bir hatıra fotoğrafı alalım. Tüm ödül alan efendim değerli yöneticilerimizi, proje sahiplerini sahneye bekliyoruz. Efendim biraz daha sahneyi ortalarsak harika. Sinan Bey buyurun. Evet. Efendim lütfen bölmeyelim Sayın Bakanım, aşağıdan yoğun istek geldi. Yasemin Hanım ve Sayın Bakan Yardımcılarımızla sahneye alalım. Evet. Sayın Özdemir, efendim sabahtan beri bize bu zirvede eşlik ettiniz. Nihat Bey, Sayın Özdemir, sizi de sahnede görmek istiyoruz efendim. Bugün bize bütün gün eşlik ettiniz. Teşekkür ediyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Teşekkürler. Hem e, ödülleri alanları te- tebrik ve takdir ediyoruz efendim. Ve beşinci Türkiye Enerji ve Doğal Kaynaklar Zirvesi'nin sonuna geldik. Mutlu akşamlar diliyoruz.